Pazarı kurulmuştur. Burada satılacak olan kızlardan birinin peşinde Kızıl Akrep'in adamları da vardır. Malkoçoğlu bunu öğrenmiştir.
Beyler, prensler, ağzının tadını bilen senyörler, siyah bir inci takdim ediyorum size. Yaklaşın, iyi bakın, bu bir kız değil bir hazine, ateşli çöllerin ateşli dilberi.
Benden 5 altın.
5, 10, 12.
Benden 16. 12 altın.
Yazık! Şu siyah inci 12 altına gidiyor, yok mu arttıran? 12 altına satıyorum.
15 altın verdim. 20 altın. 30 altın benden.
30 altın! 30 altına satıyorum, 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 sattım!
Al bakalım altınları.
Böyle bir yakuta 25 verilir mi? Yok mu maldan anlayan?
28 altın.
Oo, bin bir gece masallarındaki güzellerden biri bu. Şu endama bakın! 28 altın! Yok mu arttıran?
35 altın.
İşte ağzının tadını bilen bir senyör. 35 altın! 35 altına bir servet gidiyor! Satıyorum, satıyorum, sattım! Gel bakayım. Pasaklı ve kirli olduğuna bakmayın. Dişi bir sırtlan gibi yırtıcı, bir kaplan gibi kuvvetlidir bu. Kirliliğine bakmayın, bir yıkayıp süsleyince çiçekler gibi güzelleşir. 5 altınla açıyorum.
Gezginci bir şövalye için iyi bir hizmetçi. 20 altın verdim.
Ne? 20 altın mı? 20 altın mı? Sattım!
25 altın veriyorum.
25 altın mı? 25! Sat!
30 altın!
Oo! İşte çamurlar içinde bir zambak, kıymetini bilen anlıyor. 30 altın dediler, arttıran çıksın, 30 altın satıyorum.
40 altın!
Muhterem şövalye 40 altın diyor, pasaklı kız meğer bir mücevhermiş. Onu avlayıp pullasaydım 50 altına satardım. Hadi şövalyeler, hadi senyörler.
50 altın!
Oo!
60 altın!
60 altın mı? Satıyorum, satıyorum,
Kız benim. Ben satın aldım onu.
Kaç altın veriyorsun?
20 altın verdik ya.
60 altın verdiler.
İlk defa onu bana sattın. Esir satmanın da bir töresi vardır. Bundan böyle satın almak isteyenler benimle pazarlık eder.
Ya satmazsam?
<laughs> Zorla alırım. Kızdırırsan o 20 altını da vermem, hava alırsın.
Hır çıkarmak istiyor. Kimin nesi bu adam?
Kız burada işte. Elini uzat da başına ne geleceğini gör.
Ben götüreyim de gör. Hadi güzelim.
Durun. Açık vermeyelim.
Yakalayın şunları, yakalayın! Beceriksizler, kızları iç kaleye götürün, hadi bakayım, hadi, hadi kızlar, hadi! Yakalayın, yakalayın! Hay Allah, tutun şunları canım! Tutun, vurun, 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 ay bana vurdular!
Nereden çıktı bu serseri? Yürü!
Oh!
Ha?